1, 2, 3.
Leli, ben de topu yukarı atabilir miyim?
Atarsın, bekle. Bir 10'a kadar sayayım.
Ne olursun Leli.
4.
Bir kerecik atayım, sonra saymaya devam edersin.
Olmaz, 10'a kadar sayacağım. 5.
Birlikte sayarız. Bir ben sayarım, bir sen mi sayarsın? Bir tane ben, bir tane sen. Olmaz mı?
Olur.
Yaşasın, çok iyisin Leli. 6. Ha?
Nereye kayboldu şimdi bu top?
Kuşlar yemiş olabilir.
Kuşlar top yemez Liko. Arkadaşlar, siz topun nereye kaybolduğunu gördünüz mü?
Evet.
Aa, bak Liko, biliyorlarmış. Peki nereye kaybolduğunu bize söyler misiniz?
Söyleriz.
Aa, bak Liko, söylerlermiş.
Nerede peki? Nerede? Nerede?
Orada ağaçta.
Ha? Ay, gördüm Liko, gördüm Liko.
Ha? Tamam Leli, kolumu çekiştirince ne oluyor ki?
Ay, heyecanlandım biraz, ondan oldu Liko. Bak, top orada.
Ha?
Ha, ama az önce oradaydı.
Orada Leli, bak ağaçta, hadi.
Ha? Ha? Ama uzanıyordum, nasıl oldu ki?
Dur Leli, izle şimdi. Ben nasıl hemen alacağım topu. Ha? Ha?
Sesi duydun mu Liko? Sanki biri gülüyor.
Duydum Leli. Siz de duydunuz mu arkadaşlar?
Duyduk.
Kim olabilir ki?
Kimsin? Aa!
He, nasıl da kandırdım sizi ama.
Hiç anlamadı senin topu aldığını.
Beni ele vermediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ele vermek ne demek kılavuz?
Arkadaşlarımız seni niye birinin eline versinler ki? Anlamadım.
Onu demek istemedim Liko. Ele vermek, birinin gizlice yaptığı bir şeyi açığa çıkarmak demek.
Anladım. Arkadaşlarımızın senin ağaçta saklandığını söylemeyerek.
Seni ele vermemiş oldular.
Yaşasın, doğru sonucu buldunuz. <laughs>
Bulduk ha.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, Düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aha, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Ben de ben de.
Ve ben de. <laughs> Ne yapıyordunuz bakayım ben gelmeden önce? Oyun mu oynuyordunuz?
Ben oynuyordum. Topu yukarı atıp sayıyordum. Sonra Liko geldi ama atıp sayamadı. Çünkü sen geldin.
Oyunla engel olduğum için özür dilerim Liko.
Seni bir şartla affederim Kılavuz.
Şart mı?
Hangi şartla Liko?
Tabii ki güzel bir oyun oynamamız şartıyla.
Hadi Kılavuz, güzel bir oyun oynayalım. Hadi Kılavuz, hadi.
Dur Leli, oynayacağız zaten.
Hı?
Kolumu çekiştirmen gerekmiyor ki.
Leli'nin yeni alışkanlığı kol çekiştirmek ha? Hadi sen oyununu söyle artık Kılavuz.
Sıkı durun, söylüyorum. Oyunumuz biraz önce sizin oynadığınız oyuna benzeyen topla oynanan bir oyun. Üstelik bu oyunda ben de sizinle oynayacağım. 3 kişi daha eğlenceli olur.
Ay yaşasın, çok mutlu oldum.
Ben de sizinle oyun oynayınca çok mutlu oluyorum. Bu oyunun adı İstop. Oyunda önce bir kişi ebe olacak. Ebe olan bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ve ismi söylenenin topu yere düşmeden önce yakalaması gerekiyor. Yakalarsa o da bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ama yakalayamazsa bir renk söyleyecek ve ebe olmayanlar o renkte olan herhangi bir şeyi tutmadan birini topla vurmaya çalışacak. En son hiç topla vurulmayan kazanmış olacak.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Hadi oynayalım.
Başlıyorum. L.
Hadi hadi.
L. Liko.
Hı? Ha yakaladım yakaladım. L.
Ha?
Ku.
Hadi ama Liko, sabaha kadar seni mi?
Leli.
<laughs> Liko!
Düşme top düşme düşme düşme. Hı, ay. Top yere düşünce ne yapıyorduk unuttum.
Renk söyle.
Ha tabii ya. Renk söyleyip onları yakalayacaktım. Kırmızı.
Ay.
Ha?
Mavi var, yeşil var, sarı var. Arkadaşlar, kırmızı bir şey görüyor musunuz siz?
Kırmızı elma ağacı arkanda.
Hani nerede?
Yakaladım seni.
Aa! Ay.
Tüh ya Leli. Yakaladım.
Aa!
Yandın yandın yandın.
Şaşırdım ya.
Ama nasıl ebeledim seni? <laughs>
Güzel oynadın. Hemen de anlamışsın oyunu Liko. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi ne olacak peki? Kime be olacak?
Liko beni ebelediği için ben çıkıyorum oyundan. Şimdi ikiniz oynayacaksınız. Leli ebe olacak. Ama bu sefer isim söylemek yok.
Aa!
Yalnızca renk söyleyeceksin Leli.
Ay, çok heyecanlanırım ben.
Çok heyecanlanırsan beni yakalayamazsın akıllım.
Gör bak nasıl güzel yakalayacağım seni.
O zaman oyuna başlayalım. 3, 2, 1, başlayın.
Lila!
Lila ne ki ya? Hayatımda lila diye bir renk duymadım. Allah, Leli geliyor. Arkadaşlar lütfen söyleyin. Burada lila renkli bir şey var mı?
Yakalayacağım seni Liko. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Çit mi? Gördüm. Ve birinci Liko.
Nasıl atlattın topu öyle? Bana da öğret Liko.
Öğretirim tabii ki de.
Aferin Liko, çok iyi oynadın. Leli ikinci oldu. Ben de üçüncü oldum.
Bence ikinci olmak da, üçüncü olmak da çok güzel kılavuz.
Doğru söyledin Leli. Ne güzel oyun oldu.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları Şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, salla, salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün de bizimle oyun oynadığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın yine gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Merhaba Pisi. Pisicim. Pisi derin bir uykuya dalmış. Beni duymuyor. <laughs>
Ha, yaşasın uçuyorum. Kara karga gibiyim. Ha? Ha, burası oyun oynadığım bahçe. Pan'ın evi. Somuncu babanın fırını. Dünya tepeden bakınca ne kadar güzel. İnanamıyorum. Bulutların içinden geçiyorum yahu. Hey! Güneşe dokunabilir miyim? Evler, ağaçlar. Buradan ne kadar küçük görünüyorlar. Kanatlarım uçmak ne güzel. Yıldızlar hep arkadaşım oldu. Ay hep yanı başımda. Bulutlar da yastığım oldu. Gökyüzü elim olmuş hatta. Özgürce mutlu mutlu uçuyorum. Uçarken de güzel dünya.
Pisi. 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 Pisiciğim. Canım arkadaşım uyan.
Pan, senin kanatların niye yok? Hadi uçalım birlikte.
Pisiciğim ne uçması ne kanadı.
Daha görecek çok yer var.
Ay Pisi, ateşin mi var? Hasta mı oldun? Ne oldu sana?
Ha? Aa, merhaba Pan.
Oh çok şükür Pisiciğim. İyi misin?
Evet, çok iyiyim. Harika bir rüya gördüm.
Rüya mı?
Evet. Kara karga gibi kanatlarım vardı, uçuyordum.
Ama neyse ki sadece bir rüyaydı.
Neden?
Neyse neyse karga dedin de. Kargacığımızın başı dertte.
Dert mi, orası neresi? Başı nereye gitti ki karganın?
İlahi Pisi, o bir deyim. Başı dertte demek bir sıkıntısı var demek.
Şimdi anladım. Nesi var kara karganın?
Bir şeyin içine girmiş ve oradan çıkamıyor.
Neyin içine girmiş?
Bilmiyorum, böyle büyük ve parlak bir şey.
Ay neymiş? Çok merak ettim. Hadi gidip bakalım. <laughs>
İşte şu tepenin hemen arkasında.
Ha? Pan, emin misin kara karganın burada olduğuna?
Buralarda bir yerlerde olması gerekiyordu. Neyse biraz daha gitmemiz gerekiyor herhalde. Neredeydi acaba? Neredeydi acaba? Aa, sen de nereden çıktın?
Ben hep buradaydım. Sen aniden karşıma çıktın.
Merhaba örümcek kardeş.
Merhaba Pisi. Ormanın bu tarafına pek gelmezdiniz. Hayrola, bir sorun mu var?
Aslında var. Buralarda böyle büyük, sapsarı bir şey gördün mü örümcek kardeş?
Bir düşüneyim. Sanırım şu ağaçlık bölgenin arkasında tam da tarifinize uygun kocaman bir şey var. Hatta çok çok uzun zamandır hep orada.
Aa, bulduk onu Pisi.
Evet Pan, yardımın için çok teşekkür ederiz. Bir an önce gidip arkadaşımızı kurtarmamız gerekiyor. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşça kalın. Arkadaşını kurtarmak mı? Neyse.
İşte örümceğin bahsettiği yer burası.
Hani? Kara karga nerede? Bizi kandırdı örümcek. Burada karga falan yok.
Hayır Pan, örümcek bizi kandırmak istemedi. Sadece bizim güneşi aradığımızı sandı. Ha, kara karga.
Nerede?
Kara karganın sesini duydum. Gel benimle. İşte bulduk onu Pan. Hem o büyük sarı şeydi. Trompetmiş Pan.
Trompet mi? O da ne?
Bir çalgı Pan. Kara karga trompetin içine girmiş.
Nasıl bir şey bu trompet?
Hani bana parlak dedin ya.
Evet.
O parlak şey bakır.
Ha.
Üflenerek çalınır trompet. Üflenerek çalınan müzik aletlerine de üflemeli çalgılar denir.
Flüt gibi mi yani?
Evet, pan flüt gibi. Ağızlık kısmından üflerken trompetin üstündeki tuşlara basarsın parmağınla. İnce boruyla da ileri geri boruyu oynatarak ses çıkarırsın.
Ya, karganın olduğu yerde ne var peki?
Oradan da ses çıkar. Ama şu anda çıkmaz. Çünkü trompetin içinde kara karga var. <laughs> Hadi hemen trompete. Hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim.
Trompet. Hayatıma hoş geldin trompet.
Şimdi kara kargayı oradan nasıl çıkaracağımızı düşünelim.
Düşünelim.
Hayatlarından çekelim.
Çekelim.
İyi.
Olmadı. Başka bir yolu olmalı.
Evet.
Ey!
Hı? Ay, seni bir an unuttum kargacığım. Kusura bakma.
Buldum.
Ne buldun?
Ben trompeti çalacağım. Yani üfleyeceğim.
Evet.
Sen de kara kargayı ayaklarından çekeceksin.
İyi ama demin çektik ve başaramadık.
Ben şimdi kocaman bir nefes vereceğim. Bu şekilde kara kargayı itmiş olacağım.
He, tamam. Ben de çekince çıkacak karga.
Evet.
İ, I, A, A.
Oh be!
<laughs> Geçmiş olsun kara kargacığım.
Çok teşekkür ederim. O karanlıktan hiç çıkamayacağım sandım Guak.
İyi ama kara karga, senin trompetin içinde ne işin vardı? Nasıl girdin oraya?
Evet. Nasıl yaptın bunu karga?
Sormayın. Rüyamda kendimi mısır çuvalında gördüm Guak. Mısırların içinde öyle mutluydum ki gözlerimi açmak istemedim hiç. Kapalı gözle uçunca da kendimi trompetin içinde buluverdim Guak.
Bu bana çok tanıdık bir duygu kara karga.
Bana da tanıdık geldi. Pisinin rüyasında uçması gibi.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Mızıkaya mı? Trompete mi? <laughs> Evet doğru, trompete. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir trompet çizin.